yüz günlük antrenman serisinin yetmişinci gününe hoş geldiniz arkadaşlar. Süreci neredeyse tamamlıyoruz. Bir ay kaldı. Gerçekten zaman hızlı geçmiş. Bugün de keyifli bir pazar antrenmanı yaptık. Hafta boyunca zaten sağlam antrenmanlar yapmıştık. Bugün biraz daha eksik bölgeleri çalıştığımız bir antrenman olacak. Yine videoda çok güzel egzersizler göreceksiniz. Mutlaka sonuna kadar seyredin. Eğer bu seri hoşunuza gittiyse de videoyu beğenip kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bugün Pause Squat'la antrenmanıma başlıyorum. Bildiğiniz gibi ilk elli gün her gün squat yapmıştım. Sürecin kalan zamanında da squat'ın sıklığını azaltıp preslere daha çok yoğunlaşacağımı size söylemiştim. Bacaklarımızı gerçekten iyi bir seviyeye getirdik. Sürecin devamında da haftada en az üç gün squat yapmaya çalışacağım. Bacak günlerine ara vermek yok. Pause Squat'ta da ağırlığı yüz iki buçuk kiloya çıkardım. üç set beş tekrar boyunca yapıyorum. Kilom da güncel olarak neredeyse yetmiş üçe dayanmış durumda. Bildiğiniz gibi bu yüz günlük sürecin birinci gününde altmış dört kilo başlamıştım. yüz günün sonunda da yetmiş beş kiloya ulaşacağımı söylemiştim. O yüzden her şey çok iyi gidiyor şu an. Alacağım bir iki kilo var. Onu da geri kalan bir ayda rahat bir şekilde alırım. Şu ana kadar vücudumun değişiminden ve kuvvetimin artışından çok memnunum. Tabii yüz günlük sürecin sonunda farklı içeriklerle yine karşınızda olmayı düşünüyorum. Çok güzel beş günlük bir vücut geliştirme programı yazıyorum. Onu da sizlerle paylaşacağım sürecin sonunda. Ve ben de o programla devam edeceğim. Evet, sıradaki egzersize geçtim. Burada size bahsetmek istediğim çok güzel bir arka bacak egzersizi var. Tabii ki de Nordic hamstring curl yapıyorum. Öncelikle ayaklarınızı sabitleyecek bir yer buluyorsunuz. Bu evinizdeki koltukta olabilir. Gövdeniz düz olacak şekilde yere doğru yavaşça iniyoruz. Ve kontrol tamamen hamstring bölgenizde, yani arka bacaklarınızda oluyor. Hareketi uygularken zaten arka bacağınızın ne kadar yandığını hissedeceksiniz. Eğer bu egzersizde yeniyseniz ve aşağı inerken çok zorlanıyorsanız bu şekilde direnç bandı yardımıyla uygulayabilirsiniz. Direnç sizi geri çekeceği için hem hareket kolaylaşacak hem de daha kontrollü bir şekilde iniş yapacaksınız. Bu sayede zamanla güçlenerek direnç bandını ortadan kaldırıp devam edebilirsiniz. Benim de tabi bu egzersizde çok iyi olduğum söylenemez. Bayağıdır yapmıyordum. Ama programın devamında bacak çalışacağım zamanlar bu hareketi uygulamayı düşünüyorum. Arka bacaklar için gerçekten mükemmel. Evet, yine arka bacak için bu sefer direnç bandı ile yapabileceğiniz güzel bir egzersiz göstereceğim. Bu şekilde yatıp direnç bandını yukarıya bağlayarak hamstring curl yapıyoruz. Bu egzersizde de hareket açıklığı tam istediğimiz uzunlukta olduğu için arka bacaklarınızı iyi bir şekilde çalıştıracaktır. Evet, bugün yine bacaktan devam ediyoruz. Bu sefer kalf çalışıyorum. Kalf kaslarında toplamda on on beş seti iki güne bölecek şekilde çalışmaya özen gösteriyorum. Kalfları da gerçekten güzel bir seviyeye getirdik. Bacaklarımızın zayıf görünmemesi adına kalf kaslarını da tabii ki de çalışmayı ihmal etmiyoruz. Kalf raise'i iki şekilde uyguluyorum. Hem ayakta yaptığım versiyonu hem de oturarak. Siz de kucağınıza ağırlık alarak evde de bu şekilde uygulayabilirsiniz. Haftada iki gün çalışmayla evde de kalf kaslarınızı çok iyi bir seviyeye getirebilirsiniz. Evet, geçelim benim klasik karın rutinime.
Şimdi göreceğiniz üç egzersizi birlikte aralarda hiç dinlenmeden süper set halinde uyguluyorum. Ve bunu toplamda üç set boyunca yapıyorum. Zaten bu üç hareketi arka arkaya uygulayınca karın kaslarınız inanılmaz bir şekilde yanacak. Bu egzersiz kombinasyonunu her gün yapabilirsiniz. Bu beş dakikalık çalışma karın kaslarınızı iyi bir şekilde geliştirmeye yetecektir. Tabi bu rutinin yanında daha güçlü bir core bölgesi için size çok güzel egzersizler paylaşmıştım. elli altıncı güne dönerek hepsini izleyebilirsiniz. Evet, geçelim bir sonraki egzersize. Yine karın kısmından devam ediyoruz. Burada barbell ab rollout yapıyorum. Bu hareketi çok önceden aldığım ab roller aletiyle yapıyordum. Fakat o ekipman biraz dandikti, sallanıyordu yaparken. O yüzden bugün de barla yapmayı tercih ettim. Daha çok verim aldım bu şekilde. Gördüğünüz gibi uygularken hareket boyunca karnımızı iyi bir şekilde sıkıyoruz. Ve bu sıkılığı korurken barı ileriye doğru yuvarlayıp tekrardan başlangıç noktasına dönüyoruz. Uyguladığım karın rutininden sonra bunu yapmak gerçekten iyi bir şekilde zorladı. Normalde barı biraz daha ileriye yuvarlamak isterdim ama zeminin boyutu buna yeterli olmadı. Evet, geçelim bir sonraki egzersize. Bu hafta ekstra trapez çalışmamıştım. O yüzden bir hareket pazar gününe eklemek istedim. Bu shrug varyasyonunu gerçekten beğeniyorum. Sizin de uygulamanızı kesinlikle tavsiye ederim. Genelde sadece ayakta dumbbell'la veya barbell'la shrug egzersizi zaten yapılıyor. Burada farklı olarak yatay düzlemde trapez çekişimizi yapmamız farklı açılarda çalışıp daha iyi bir trapez kaslarına sahip olmamızı sağlayacaktır. Evet, geçelim sıradaki egzersize. Bir süredir bilek çalışmıyordum, gerçekten özlemişim. Burada evde bulduğum bir bornoz ipine ağırlıkları geçirerek bilek çalışıyorum. Yine bilek güreşi sporuyla uğraşanlar bu hareketi çok iyi biliyordur. Bilek güreşindeki top roll'u daha iyi yapmak için uygulanıyor. Yani karşı tarafın elini çevirirken aynı zamanda parmaklarını açabilmek için. Elinizi içeriye doğru büktüğünüz, yani pronation kısmını çok iyi bir şekilde çalıştırıyor. Aynı zamanda forearmlarını büyütmek isteyenler için gayet güzel bir egzersiz. Bileğim ağrıdığı için bir hafta çalışmaya ara vermiştim. Şu an tamamen toparlanmış durumdayım. Ağırlıklarımı yavaş yavaş arttırarak bu egzersize devam etmeyi düşünüyorum. Programın sonunda da gördüğünüz el yayıyla biraz da ellerimi ve parmaklarımı güçlendiriyorum. Antrenman bu kadardı arkadaşlar. Hoşça kalın.
Crumble up the world on my hand into pieces. So much drip, you would thought that I leaked this. Thought I was dead, it was all in their head. Now a nigga coming back like Jesus.